Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başından da gördüğünüz üzere bugün Güzel Sanatlar Liselerinin müzik bölümlerinin yetenek sınavları hakkında ve okulu kazandıktan sonra sizi nasıl bir süreç beklediği hakkında bilgi paylaşımı yapacağım bir video olacak. Bu videoda birazcık hani okulu kazandıktan sonra bu okulu, yani evet artık Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisiniz ve bu 4 seneyi nasıl daha verimli hale getirebilirsiniz? Nasıl çalışırsınız? Müzik nasıl mesleki olarak çalışılır? Biraz da bunlardan bahsedeceğim bir video olacak. İlk başta yetenek sınavıyla başlamak istiyorum. Tam da bu videoyu çekmeden önce 2019-2020 yılında yayınlanan yeni yetenek sınavları ile ilgili olarak yayınlanmış olan yeni yönergeye baktım. Ama tam olarak sınavın nasıl yapılacağı ile ilgili çok net, çok açık bir bilgiye ulaşamadım ne yazık ki. O yüzden daha çok aslında ben bu videoda kendi yetenek sınavımdan bahsedeceğim. Gerçi bayağı, <laughs> bayağı bir vakit geçti üzerinden ama ve aynı zamanda değişkenlik gösteren şeyler varsa ve benim bilgim dahilindeyse araştırmamı yaptım birazcık. Bunları da düzelterek, değiştirerek güzel bir şekilde harmanlayıp size sunmaya çalışacağım. Şimdi yetenek sınavları iki aşamalı yapılıyordu. Birinci aşamada tek ses, çift ses ve üç sesten sorumlu oluyorsunuz. Aynı zamanda ezgi ve ritim tekrarı soruyorlar. İkinci aşamada da tek ses sormuyorlar. Çift ses, üç ses ve dört ses, yine ezgi tekrarı ve ritim tekrarından sorumlu oluyorsunuz. Aynı zamanda ikinci sınavda hem bir ses performansı, bir tane de çalgı performansı bekleniyor. Ben sınava girerken bunlar zorunlu değildi. Daha sonrasında zorunlu hale getirildi diye biliyorum ama şu anda da güncel olarak zorunludur diye tahmin ediyorum. Yani her ihtimale karşı elbette ki bir hazırlıklı bir şekilde sınava girmek avantaj olacaktır diye düşünüyorum. Ama hani illaki şunu da söylemeliyim. Bir çalgı performansı derken ya da bir ses performansı derken çok çok zor parçaları seslendirdiğiniz bir sınavdan bahsetmiyorum. Zaten lise sınavı olduğu için ve giren yaş grubunun biraz daha küçük olmasından kaynaklı olarak ve hani müziğe sizi aslında yeni başlıyor olarak kabul ediyorlar. O yüzden çok da büyük bir hazır bulunuşluk beklemiyorlar. Bu yüzden çalacağınız parçaların seviyesi ya da çalacağınız enstrüman, söyleyeceğiniz parçalar, bunların seviyeleri çok da böyle çok yüksek olmak zorunda değil kesinlikle. Hatta hani okullarda gördüğümüz okul parçalarından ya da bazı türkülerden falan yararlanabileceğiniz performanslar yeterli oluyor. Ya da mesela melodika, blok flüt gibi enstrümanları okullarda görüyoruz ilkokulda, ortaokulda. Bu tarz bir enstrümanla da seslendirebilirsiniz çalgı performansınızı. O şekilde de yapabilirsiniz. İlla piyano ya da başka işte gitarmış, kemanmış, yani bu tarz enstrümanlar çalmanıza da gerek yok. Hiçbir şartı yok yani. Bir şekilde bir şey çalmış olmanız ve bir şey söylemiş olmanız gerekiyor.
Ben sınava girerken mesela şan olarak, yani ses performansı olarak ekstra bir parça hazırlamamıştım. Bana İstiklal Marşı'nı farklı farklı tonlardan okutmuşlardı. Bu şekilde beni test etmişlerdi. Ki muhtemelen tahmin ediyorum ki bir parça hazırlamış bile olsanız İstiklal Marşı'nı farklı farklı tonlardan söyletip de bu şekilde hem birazcık sesinizi anlayabilecekleri hem birazcık kulağınızı anlayabilecekleri minik testler yapabilirler. Şan parçası hazırlamış olsanız da. Hani buna da hazırlıklı olmakta fayda var. Zaten çok da zor bir şey de değil. Hatırladığım kadarıyla bilgi sorusu sormuyorlar. Yani tamamen işte tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, ezgi tekrarı, ritim tekrarı. Bunları ayırt edebiliyor musunuz? Ritmik hafızanız nasıl? Ezgi hafızanız nasıl? Bunları anlamaya çalışıyorlar. Yani daha çok olabildiğince saf olarak sizin kulağınıza bakmaya çalışıyorlar. Bir lisans sınavı ya da işte konservatuvar sınavlarına kıyasla baktığımızda elbette çok daha kolay bir sınav gibi görünebilir. Ama neticede siz de yani oraya girdiğiniz zaman, zaten o sınava girdiğiniz zaman neticede profesyonel olarak ilgileniyor olarak girmiyorsunuz. Ve genelde çok büyük bir kısım müziğe ilk defa başlayacak olarak gelmiş oluyorlar. O yüzden elbette ki sınav çok da kolay bir sınav değil aslında o şekilde değerlendirdiğimizde. Hem zor sorular da oluyor hem kolay sorular da mutlaka oluyor ki iyi ve kötüyü, işte yeterince yetenekli ya da yeterli yeteneğe sahip olmayanı bir şekilde ayırt etmesi gerekiyor sınavın çünkü. Böyle bir sınav yapılıyor. Sınav gözünüzde büyümesin. Biliyorum bunu söylemek çok kolay ama sınavın büyük bir kısmı yetenekliyseniz kazanamama ihtimaliniz sadece heyecandan dolayı olabilir. O yüzden evet, söylemek çok kolay biliyorum ama içeride sakin kalmanız çok önemli. Duygularınızı kontrol altında tutabilmeniz çok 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 önemli. Ve zaten giren yaş grubu biraz daha küçük bir yaş grubu olduğu için içeride böyle biraz daha, nasıl desem, daha tatlı, daha böyle şefkatli bir <laughs> yaklaşımları oluyor hocalarında. Bu konuda da bir tereddütünüz olmasın. Kimse, hani herkesi rahatlatmaya çalışıyorlar. Hatta eğer çok heyecanlıysanız heyecanınızı biraz daha hafifletmeniz için size zaman falan da verebilirler belki. Böyle şeyler de yapıyorlarmış diye duydum. O yüzden olabildiğince sakin kalmanız, olabildiğince gerçekten ana odaklanmanız çok önemli diye düşünüyorum. Yetenek sınavında 50 barajı var. Yani 50'yi geçmiş olmanız gerekiyor ve kontenjan 30 kişi. Yani sıralama yapıldıktan sonra ilk 30 kişi asil liste olmuş oluyor. Okula kayıt yaptırma hakkı kazanıyor. Ama bu ilk 30'a girmiş olmanız evet tabii ki zaten gerekli. Ama bunun dışında bir de baraj olan 50 puanını geçmiş olmanız gerekli. Ve şöyle bir durum var. Yetenek sınavının %70'i OBP'nin, yani ortaokul başarı puanında %30'u alınıyor ve ortaya çıkan puana göre bir sıralama yapılıyor diye gördüm yönetmelikte.
O yüzden yetenek sınavının %70'i, OBP'nin de %30'u etki ediyor sınavınızda. O yüzden elbette ki ortaokulda da <laughs> yani ne kadar başarılıysanız bu durum elbette ki sizin giriş sınavınızı da yükseltecektir. Yeni olarak şöyle bir şey gördüm. Müzik, resim, bir tane de Türk sanat müziği olarak 3 bölüm açılmış gibi görünüyor Güzel Sanatlar Liselerinde ama her okulda yok. Belki okul binasının yeterliliği, imkan yeterliliği ile ilgili olabilir. Ama bazı okullar Türk sanat müziği diye müzik alanının dışında ekstra bir bölüm daha açmış. Ben bunu yeni görüyorum ve ben okurken öyle bir şey yoktu mesela, öyle söyleyeyim. Elbette ki eğer Türk Sanat Müziği bölümüne gitmek istiyorsanız ve gireceğiniz okulun da Türk Sanat Müziği bölümü varsa ayrı bir sınav yapıyorlardır diye düşünüyorum. O bölümün sınavına ayrıca giriyorsunuzdur ve elbette ki söyleyeceğiniz ve çalacağınız parça Türk Sanat Müziği ile alakalı olmalı ki yani o bölüme girecekseniz onunla alakalı bir şeyler çalıyor ve söylüyor olmalısınız diye düşünüyorum. Böyle bir beklentisi olabilir komisyonun. Yani Türk Sanat Müziği bölümü okumakla ilgili pek bir fikrim yok. Hatta hiç fikrim yok. <laughs> Çünkü yani lisede nasıl olur bilmiyorum. Ders içerikleri daha farklı olabilir. Şeye de baktım. Kontenjan durumlarına. Müzik ve resim olarak 30-30 bir kontenjan ayrılmış ama 3 bölüm görünüyor. O yüzden Türk Sanat Müziği ve müzik olarak toplam 30 mu yoksa acaba Türk Sanat Müziği bölümünün de ayrı bir 30 kontenjanı var mı? Emin değilim ama ben tahmin ediyorum ki ayrıdır herhalde. Öyle düşünüyorum. Yani 15-15 bölüneceğini zannetmiyorum Türk Sanat Müziği ve müzik alanı olarak. O yüzden sanki yani 3 farklı bölüm ve her birinin kontenjanı 30'muş gibi geldi bana okuduğumda yönetmeliği. Bu konuda emin değilim dediğim gibi. Eğer böyle farklı bir bölüm istiyorsanız mutlaka bunu özel olarak araştırmalısınız diye düşünüyorum. Şimdi yetenek sınavına girdiniz ve yetenek sınavını kazandınız diye düşünelim. Şimdi bir kere ortaokuldan çıkıp artık lise çok daha farklı bir yer olmuş oluyor. Çünkü lise böyle en çok gerçekten böyle nasıl diyeyim alışkanlıklarınızın, konuşmanızın, oturuşunuzun, kalkışınızın her şeyin daha çok böyle artık temellerinin artık gerçekten oturduğu, böyle iyice şekillendiği bir dönem olmuş oluyor. Bu dönemde bir de özellikle Güzel Sanatlar Lisesi'ndesiniz artık. Zaten Güzel Sanatlar Lisesi çok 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 daha başka bir yapısı var gerçekten. <laughs> Yani zaten okula ilk geldiğinizde gittikçe böyle hani ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflara baktığınızda o değişimi çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Yani hele ki dördüncü sınıflarla birinci sınıfları kıyasladığımızda, yani yaş olarak büyümekten bahsetmiyorum. Nasıl desem konuşması, oturuşu, kalkışı, bakış açısı, zihin yapısı çok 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 değişmeye başlıyor. Bu elbette ki tabii ki yaşla da alakalı olarak bir değişim söz konusu. Ama onun dışında güzel sanatların size kazandıracağı çok fazla şey var. Bir Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisi olmayı, hani hayatınız artık buna göre şekillenmeye başlıyor ve bir Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisi olma durumu sizi çok çok değiştirmeye başlayacak. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Birinci sınıftayken ilk geldi, yani herkeste şöyle bir şey oluyor. Evet, ortaokuldan yeni çıktık. Bu hem sınav stresini tam böyle atlattığınız, artık liseyi kazandığınız, hatta hayaliniz olan okulu kazandınız. Biraz daha böyle rahatladığınız bir sürece giriyorsunuz. Ama şöyle bir gerçek var. Artık önünüzde yeni bir yol var. 4 sene bu okuldasınız ve bu 4 seneyi ne kadar iyi değerlendirebilirseniz sizin için o kadar iyi. Çünkü hem bu okuldan alacağınız çok şey var, hocalarınızdan alacağınız çok şey var. Müziği zihin yapısı olarak da almanız gerekiyor ve tam böyle çok doğru bir yaştasınız aslında bunları yaşamak için. Ve elbette ki bu okulu ne kadar iyi değerlendirirseniz, bu 4 yılı ne kadar iyi değerlendirirseniz, okuldan mezun olduktan sonra gideceğiniz yer, mesleki seçiminiz, okuyacağınız lisans bölümü ya da işte üniversite, bunların hepsi tabii ki doğal olarak doğru orantıda etkileniyor. Bu yüzden mutlaka ama mutlaka 4 senenizi çok iyi bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. İlk girdiğim sene bu durumu pek fazla fark edemiyoruz, ayırt edemiyoruz. İşte ne kadar çalışmalıyım, nasıl çalışılır ki, işte enstrüman çalışıyorsunuz ama sıfırdan başlıyorsunuz, genel olarak sıfırdan başlıyorsunuz ya da profesyonel olarak bir şekilde eğitime sıfırdan başlamış oluyorsunuz. Bir yerlerde kursa gitmiş bile olsanız burada çok daha farklı bir süreç sizi bekliyor ve buna nasıl çalışılırı hepimiz böyle bir afallıyoruz. Hiç hani bilemediğimiz zamanlar olabiliyor ki hocalar bu konuda sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar. Çünkü gerçekten artık siz yenisiniz. Yeni bir süreç var karşınızda ve neyi nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Elbette bunu nasıl yapacağınızı da öğretiyorlar. O ayrı bir şey. Ama şunu söylemeliyim ki genelde birinci sınıf biraz çöpe gidiyor. Çünkü hem okula alışma süresi, hem lise hayatına alışma süresi, hem de güzel sanatlar mantığına alışma süresi olarak biraz çöpe gidiyor. Hani ona bir şey diyemiyorum. <laughs> Ama ne kadar kısa sürede adapte olur, ne kadar kısa sürede bu zihin yapısının içine girebilirseniz ve yolunuza bakarsanız o kadar iyi olur. O kadar iyi. Zaten 4. sınıfta bir de üniversite sınavına hazırlanmaya başladığınız için 4. sınıfta biraz böyle nasıl diyeyim çok fazla böyle hiç zamanı nasıl geçtiğini anlamadan çok hızlı bir şekilde ilerleyen bir süreç olmuş oluyor. O yüzden 4. sınıfta biraz çöpe gidiyor. <laughs> Tamamen sınav yoğunluğuyla geçen bir sene oluyor. En güzel sene 3. sınıf. Hem derslerinizin çok çok daha güzel artık tamamen değil, %100 değil ama hani çok büyük bir kısmının müzikle alakalı olduğu, hem sizin daha büyüdüğünüz hem de yapı olarak güzel sanatları da daha iyi benimseyip ona yönelik bir şekilde hareket edebildiğiniz bir sene olmuş oluyor. O yüzden 3 çok güzel. 3. sınıf acayip güzel bir sene oluyor. Ama elbette ki 3. sınıfı evet doğru geçirmek önemli. 4. sınıfta iyi hazırlanarak doğru geçirmek önemli. Ama 1. ve 2. sınıftan da ne kadar kâr edebilirseniz, ne kadar zamanınızı boşa değil de mantıklı bir şekilde harcamayı öğrenebilirseniz o kadar iyi.
O yüzden birinci sınıfta özellikle çok kısa bir sürede adapte olmaya çalışın. Lisede piyano zorunlu herkes görüyor ve piyanonun dışında sizin fiziksel özelliklerinize göre ve tabii ki bir de isteklerinize de bağlı olarak bir tane daha enstrüman seçimi yapılıyor ve iki enstrüman dersi alıyorsunuz. Bu iki enstrümana da çok çalışmanız gerekiyor. Enstrüman dışında da çok fazla müzik dersi oluyor tabii ki, o ayrı bir şey. Ama enstrüman nasıl çalışılırdan çok çok kısa ve temel bir şekilde bahsetmek istiyorum. Enstrümanınızı şöyle düşünün, arkadaşınız gibi düşünün. Ona her gün vakit ayırmanız gerekiyor ve nasıl diyeyim, çok çalışmaktansa verimli ve doğru çalışmak daha önemli. Yani bazen mesela şöyle oluyor, sınavdan bir hafta öncesinde oturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, her gün böyle belki 8 saat, 10 saat çalışıyorsunuz. Enstrümanınızın başından kalkmıyorsunuz ama bu size başarı getirmeyecektir. Sınavda da başarıyı pek fazla getirmiyor bu tarz çalışmalar. Müzikte özellikle de işte, yani gerçi müziğin her alanında böyle ama enstrüman eğitiminde mutlaka düzenli bir şekilde çalışmak çok önemli. Uzun zamana yayılmış verimli çalışmalar her zaman daha, nasıl diyeyim, daha sağlam temeller oluşturacaktır. O yüzden hani bir gün oturdum 10 saat çalıştım, 3 gün çalışmadım. Bir gün oturdum bir yarım saat baktım, sonraki gün 15 dakika baktım, bir sonraki gün bakmadım. Bu doğru bir çalışma şekli değil. Artık bu sizin mesleğiniz. Okula girdiğinizde 13-14 yaşında oluyorsunuz. Bu 13-14 yaşında verdiğiniz bu karar hayatınızın geri kalanını tamamen değiştiriyor. Belki hani baktığımız zaman evet, bu kadar ciddi, bu kadar riskli bir karar vermek için küçük bir yaş gibi görünebilir. Bu kadar fazla ciddi sorumlulukları fark edemediğimiz bir yaş olabiliyor 13-14 yaş. Ama artık şöyle bir durum var. Siz bu işi meslek olarak yapıyorsunuz. Bu yüzden bunun farkındalığıyla çalışmakta mutlaka fayda var. Disiplinle çalışmalısınız ve bu farkındalıkla mutlaka hareket etmelisiniz. O yüzden hani bunu ders olarak da görmek çok doğru değil. Çünkü ders olarak gördüğümüz zaman keyif aldığımız kısımlar azalmaya başlıyor ve istekli olarak zaman ayırma süremiz azalmaya başlıyor ve böylelikle tabii ki verim de düşüyor. O yüzden bunu bir ders olarak görmeyin. Bunu hayatınızın içine alın. Hayat şeklinizi bunun etrafında şekillendirin. Bu şekilde olduğu zaman evet, başarı her zaman gelecektir. Hayatınızı müzikle yaşama alanında şekillendirin. Müzik dersi görüyorum değil, işte piyano dersim var. Hayır, işte piyano çalışmaya gideceğim. Ya ben çalıştım, öğretmenime bir dinleteceğim, onun yorumunu almaya gidiyorum gibi bakın. Piyano dersine gidiyorum gibi değil. Mesela ya da bu her ders için böyle. Çünkü artık bu sizin mesleğiniz. <laughs> Evet, daha henüz lisedesiniz. Belki henüz daha 14-15 yaşındasınız ama artık mesleğinizi seçmiş olarak sayılıyorsunuz aslında. Minik bir soru işaretinden bahsetmek istiyorum. Güzel Sanatlar Lisesi kazandım. Liseden mezun olduktan sonra üniversite seçimimi müzik dışında başka bir bölümden yapabilir miyim?
Elbette ki yapabilirsiniz. Ama şöyle düşünün. Siz 4 sene boyunca çok güzel, yoğun ve kaliteli bir müzik eğitimi alıyorsunuz. Şimdi gidip de buradan çıkıp da nasıl diyeyim, doktor olmak, mühendis olmak, ne bileyim ya da işte bilmiyorum <laughs> olmak, bilmiyorum. İmkansız mı? Tabii ki de değil. Neticede üniversite sınavına yine gireceksiniz ve üniversite sınavına düzgün bir şekilde hazırlanırsanız ekstra ders almanız muhtemelen gerekecektir. Çünkü evet, okulda matematik, fizik, kimya, biyoloji, Türkçe, coğrafya, tarih bunların hepsini görüyorsunuz. Güzel sanatlar okuyorsanız da. Ama elbette ki gidip de hani bir mühendis olacaksanız misal, elbette ki bir Anadolu Lisesi'nden, Fen Lisesi'nden mezun olan çocuklarla yarışıyor oluyorsunuz. Ama onlar kadar matematik görmüyorsunuz doğal olarak. O yüzden muhtemelen ders almanız ya da işte dışarıdan bir şekilde desteklemeniz gerekecektir. Ama imkansız mı? Hayır. <laughs> Tabii ki de çok çalışırsınız, yapabilirsiniz. Bu şekilde yapan çok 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 az insan var diyebilirim. Bir şekilde müzik bölümüyle devam ediyor herkes. Çünkü bir de o dediğim gibi güzel sanatlar mantığını benimsedikten sonra başka bir bölüm okumak böyle bir garip geliyor. Sanki böyle doğmuşsunuz gibi hissediyorsunuz. En küçük yaşınızdan beri sanki böyle yetişmişsiniz gibi bir his oluyor. Böyle o yüzden müzik tercih etme olasılığınız ya da yani müzikle devam etmeyi isteme olasılığınız da daha yüksek. Ama dediğim gibi başka bir bölüm isterseniz de elbette ki olabilir. O imkansız değil. Okulu değerlendirmekle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Ben lisedeyken de bize hep söylerlerdi. Lisedeki hocalarınız sizinle çok daha fazla ilgilenir. İşte lisedeki hocalarınız daha fazla üzerinize düşer. Üniversiteye gittiğinizde bunu bulamayacaksınız. Bu yüzden lisedeyken ne kadar iyi değerlendirebilirseniz o kadar iyi gibi şeyler hep söylerlerdi. Buna aslında elbette ki inanıyordum. Çünkü lisedeki yaşımla üniversitedeki yaşım da bir değil ve elbette ki hocaların, okulun benden beklentisi değişecektir. Bu doğal bir şey. Ama bu kadar fark edeceğini düşünmemiştim. Hem lisedeyken az önce de dediğim gibi nasıl çalışacağınızı, nasıl yapacağınızı bilmediğiniz için öğretmenleriniz daha fazla üzerinize düşüyor. Sizi biraz daha, hem yaşınız daha küçük olduğu için biraz daha derli toplu tutmaya çalışıyorlar. Daha fazla ilgileniyorlar. Sadece ders de değil, ders dışında da bir şekilde sizin daha iyi bir insan olmanız, saygılı, sevgili bir insan olmanızla ilgili de sizi derli toplu tutmaya çalışıyorlar. Ama artık üniversiteye geldiğinizde size daha bir yetişkin gözüyle bakılıyor. Hatta yetişkini de bırakın, size bir meslektaş gözüyle bırakılıyor. O yüzden artık kendi sorumluluğunu kendin bilebilecek yaştasın. Git kendin çalış. Ben senin kolundan tutup da çalıştırmayacağım elbette ki gibi bir yapı oluyor. Böyle bir mantık oluyor doğal olarak. O yüzden biraz böyle gerçekten her şey size kaldığı bir döneme girmiş oluyorsunuz. O yüzden <laughs> lisedeyken bu durumdan ne kadar yararlanabilirseniz o kadar iyi. Çünkü üniversitede gerçekten çok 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 değişiyor. Ve üniversiteye daha sonrasında adapte olmak da bu konularda birazcık zorlayabiliyor. Ne kadar faydalı vakit geçirebilirseniz sizin için o kadar iyi olacaktır. Bu yüzden lisedeki yıllarınızı, lisedeki öğretmenlerinizin üzerinizde bu kadar düşüşünü biraz daha iyi değerlendirirseniz elbette ki lisans tercihlerinizde de sizi o kadar iyi bir şekilde etkileyecektir. Ve bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Güzel Sanatlar Liselerinde mutlaka her sene her sınıfın vermiş olduğu sınıf konserleri oluyor. Yıl sonu konserleri oluyor. Bazı masterclasslar, işte okula gelen başka sanatçılarla çalışma fırsatları olabiliyor. Festivaller, yarışmalar gibi fırsatlar olabiliyor. Ve kesinlikle verebileceğim en büyük tavsiye, katılabildiğiniz kadar etkinliğe katılın. Yani çıkabildiğiniz kadar konsere çıkın. Yarışma fırsatınız mı var? Festival fırsatınız mı var? Mutlaka katılın. Ya da işte bir hoca geldi, bir masterclass yapılacak. Mutlaka gidin, yapın. Bunların hepsi o kadar önemli ki. Daha sonra çünkü bunların hepsini, bu belgelerin hepsini saklıyorsunuz. Bu aslında biraz da sizin CV'niz gibi olmuş oluyor. Ve liseden mezun olurken daha sonrasında üniversite tercihi yapacağınız zaman, mesela Uludağ Üniversitesi yetenek sınavlarını anlattığım videomda da söylemiştim. Uludağ Üniversitesi özellikle böyle bir dosya istiyor. Başka isteyen okullar da olabilir. O yüzden mutlaka ve mutlaka o güne kadar yapmış olduğunuz çalışmalar ne kadar fazlaysa bu size mutlaka çok büyük artılar getirecektir. Bu elbette ki bir belge olmanın dışında size tecrübe de kazandırıyor. Size aslında bir konser adabı öğretiyor. Bir yarışmaya nasıl gidilir? Yarışmada ne vardır? Festivaller nasıl yapılır? Resital vermek nasıldır? Hazırlık süreci nasıldır? Konsere çıktım, ne oldu, nasıl yaptım? Bunların hepsini tecrübe etmiş oluyorsunuz. Ve elbette ki bizim işimizin şöyle bir durumu var ve özellikle artık yeni başladınız. Şu an tecrübesiz olduğunuz zamanlardasınız ve heyecan faktörü, sahne korkusu faktörü, bu çok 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 önemli. Şu hepimizin yaşadığı çok büyük bir problem oluyor. Ama sahneye çıkmadıkça bu korkuyu yenemiyorsunuz. Ben de hala mesela bir konser vereceğim zaman onun gerginliğini hissediyorum. Ya da hocalarımla konuştuğumda da onlar hele kaç yıldan beri bu işi yapıyorlar. Ama hala onların da o rahatsızlığı hissettiklerini ama bir şekilde başa çıkabildiklerini söylüyorlar. Bu böyle bir şey işte. Ne kadar çok tecrübe edinirseniz o kadar iyi başa çıkmaya başlıyorsunuz. Bu yüzden siz de olabildiğince konsere çıkın, olabildiğince festivallere, yarışmalara katılın. Ne kadar çok bu tarz aktiviteniz olursa sizin için o kadar iyi. Bunu kesinlikle garanti ediyorum. <laughs> Bu çok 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 önemli ve verebileceğim belki en büyük tavsiyelerden bir tanesi. O yüzden siz siz olun. <laughs> Lise yıllarınızı çok iyi değerlendirin ve bence hayal etmekten asla çekinmeyin ki birçok insan size yapamayacağınızı söyleyebilir. Büyük hayalleriniz vardır, büyük istekleriniz vardır, çok iyi okullar kazanmak istiyorsunuzdur, çok büyük hedefleriniz vardır mesleki anlamda da, yani üniversiteden mezun olduktan sonra da boş verin milletin ne dediğini, yapın. Bu kadar net.
Eğer yetenekliyseniz, ki bu okulu kazandıysanız belli bir seviyede yeteneğinizin olması da elbette ki doğaldır. Yani evet, yeteneğiniz vardır. Yetenekliyseniz ve düzenli, tertipli bir şekilde, güzel bir şekilde çalışıyorsanız, fırsatları iyi değerlendiriyorsanız neden olmasın? Başarabilirsiniz. Bu yüzden hayal etmekten ve hayallerinizi hedefe dönüştürmek için çalışmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yapın. Her şeyin en güzelini yapın. Neden olmasın? Milletin dediklerine kulak asmayın. Herkesin hayalleri var. Yapabilen var, yapamayan var. O yapabilenler arasında siz neden olmayasınız? Bu yüzden hayal etmek ve bu doğrultuda ilerlemek çok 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 önemli ve doğru bir şey diye düşünüyorum. <laughs> Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur ve izlerken keyif almışsınızdır. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa mutlaka yorum olarak bırakın. Hepsine geri dönüş yapıyorum tek tek. Tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.